Güzel soru. Hemoroid genetik değildir.
Hemoroid genetik değildir.
Tuvalette uzun oturursanız, ayakta çok kalan bir işte çalışıyorsanız, fazla ıkınmak zorunda kalıyorsanız hemoroidleriniz azabilir. Kanama ve ağrıyla kendini gösterir ama genetik değildir.
E, hemoroid bir sonuçtur ve bunun bir sebebi olmalı. Sebebi de kabızlık bunlardan e, önemli bir sebeptir. Özellikle tuvalette çok oturup fazla ıkınmak buna yol açabilir. Genetik olmasından çok kişilerin yaşam tarzı alışkanlıklarının ailelerinden aldıkları tuvaletini dışarıda yapma, her yerde tuvaletini yapma denildiğinde dışkılama alışkanlığının ertelenmesi, dışkılamanın geciktirilmesi eğer kabızlığa yol açıyor ise bu nedenle hemoroid ortaya çıkabilir. Yoksa hemoroid e, genetik değildir.
Ne kadar içtiğine bağlı.
İlk başta otuz litreyle başladım.
Çok tuvalete çıkarsınız.
Su içmek kabızlığı önlemenin yollarından birisidir.
İyi gelir ama tabii galon galon değil.
Kabızlıkla su içme arasında direkt bir ilişki yoktur. Sabah ılık su içerek güne başlamak kabızlığa iyi gelir. Çok dehidrate kalacak kadar susuz kalırsanız eğer kabızlık olası ama çok su içen çok tuvalete gider.
En az 2 litre e, su tüketimini diyet ve egzersizi kabızlığın önlenmesi için önermekteyiz.
Edilebilir. Buna ciddi yanıt vereceğim. Lifli gıdalar, bol su tüketmek, bol egzersiz önemli.
Tedavi edilebilir. İlk yaklaşımımız odur zaten. Evinizden kiviyi, kuru eriği e, eksik etmeyin. Kabızlığa çok iyi gelir.
Kabızlık bir hastalık değildir. Kabızlık aslında e, bir semptomdur. Aslında diyet ile kabızlık önlenebilir. Çünkü diyet içeriğinde su olması, lifli gıdalardan zengin olması ve yaşam tarzının bu yönde geliştirilmesi kabızlığı önlemenin en önemli yoludur. Özellikle biz hastalara e, her öğünlerinde ne yerlerse yesinler, bir pizza bile yediğinde yanında salata olması, lifli gıda alımı e, ve su tüketimi, ayrıca egzersiz, yaşam tarzının değiştirilmesi ve her gün özellikle bir dışkılama alışkanlığının geliştirilmesi çok önemli.
Direkt olmaz. Birebir ilişki yok.
Oluyor muymuş ya? Öyle bir yayın mı çıkmış?
Tabii e, uzun süre tuvalete çıkmamak karın içi basınçta artmaya sebep olabilir. Eğer kişide predispozan bir faktör varsa bir koroner arter hastalığı öyküsü, ileri yaş sigara kullanımı gibi bazen e, uzun süreli ıkınmalar ve zor tuvalet yapma bu tür hastalıkları provoke edebilir. Evet.
Bağırsak mikrobiyotası bozulursa, çeşitliliği azalırsa birçok sistemik hastalıkta rol oynayabiliyor. O nedenle ne kadar çeşitli beslenebilirsek, yani kokoreç mokoreç de yemenizi öneriyorum. Bağırsak sağlığınızı o kadar korursunuz. Dolayısıyla diğer organlarınızın sağlığını da korursunuz.
Şeker hastalığı çok faktörlü aslında karmaşık bir hastalık. Kabızlığa neden olabilir, diyareye de neden olabilir.
Şeker hastalarında kabızlık görülebilir. Birçok sindirim sistemi hastalığı olabilir. Bunun nedeni de e, biz tıbbi dilde e, otonom nöropati deriz. Bağırsakların ve midenin hareketlerinin yavaşlaması neticesinde e, kabızlık olabilir. Ama birçok şeker hastasında örneğin ilaçların kullanımına bağlı olarak da ishaller de görebilmekteyiz.
Ben bir şey daha ekleyeyim buna. Patlıcan sapı kaynatmak, içmek de deniyor.
İnşallah kullanmıyorlardır bunların hepsini. Karaciğer gitti. Karaciğeri eline verdik. Nakile.
Hemoroid için bizim ilaçlarımız var, e, diyetlerimiz var. Bağırsak alışkanlıklarını düzenlemek önemli. Gelin bu koca karı ilaçlarından vazgeçelim. Karaciğeri böbreğe bozuyoruz. Onlarla uğraşıyoruz bu sefer. Siz bizi dinleyin.
Aslında bu çok yaygın görülen bir davranış şekli. Ben buna çok katılıyorum.
Tuvaleti tutmak evet kabızlığa neden olur. Özellikle pas geçerseniz, tuvalet seçerseniz o da çıkmam der.
Özellikle çocuklarımızın e, evin dışında bir tu- tuvaleti kullanmama durumları e, uzun vadede evet kabızlığa sebep olabilir ve bu günlük yaşamını çok olumsuz etkiler.
Yani değildir.
Stres her şeyin sebebi olduğu gibi kabızlığa da yol açacağını düşünüyorum evet. E, Stresli insanlar tuvaleti ihmal edebilirler. Tuvaleti ihmal etmek de kabızlığa yol açabilir. Stres bağırsak hareketlerini çok etkiler. Beyin bağırsak aksı diye bir şey var. Dolayısıyla ikinci beynimiz olan bağırsaklarımızı stresle boğmayalım.